İşte her yerde arayıp da bulamadığınız fidan Trabzon cennet hurması. Herkes almak istiyor, herkes dikmek istiyor ama bu fidanlar aramayla bulunmuyor. Şimdi öyle bir fırsat sunuyoruz ki iki yaşında açık köklü, dikime hazır, yüksek verimli Şaron cinsi Trabzon cennet hurması fidanına bir alana bir bedava. Yanlış duymuyorsunuz. En nadir bulunan tür olan Şaron cinsi, Şaron cinsi hurma fidanlarını aramakla bulamazsınız. İki tane gönderiyoruz. Hemen arayın, bu nadir fidanlardan sizler de alın. Sizlere gönderecek olduğumuz hurma fidanlarımız verimi en yüksek tür olan ve çok nadir bulunan Şaron cinsidir. Fidanlarımız eksi otuz beş dereceye kadar aşırı soğuğa dayanıklıdır. Yükseklik ve iklim seçmez. seksen bir ilin tamamında dikilebilir. İster yaylaya dik, ister yazlığına dik. Hurma fidanlarımız açık köklü, iki yaşında, boyları seksen doksan santimdir. Fidanlarımız sizlere dikime hazır halde gönderilmektedir. Şimdi dik, seneye meyvesini topla. Açık köklü cennet hurması fidanlarımızı hemen şu anda dikebilirsiniz. Kar ve soğuktan etkilenmez. Trabzon cennet hurması son yılların en kıymetli meyvelerinin başında gelmektedir. Sağlık için birçok faydası bulunan cennet hurmasını